O iki tane.
Oo beyler, işler büyüdü. Aa, yardım mı ediyor bize?
Ulan bıraksana beni manyak.
<laughs> Onu da atıyor içeri.
<laughs> Oğlum benim bana, bana kerkiliyor bu.
Hadi içeri girin. <laughs> Hadi.
Ben kullanacağım, ben
Bir dakika.
Sen bizi, sen bizi dayıyla baş başa bırak
kullanacağım.
O şu, şu uca geç.
arkada. Oğlum. <laughs> Dur dur gitme bir dakika.
<laughs> Enes dur bekle.
Dur gitme.
Dur. Dur. Tamam ben bıraktım.
Tamam abi bas gaza. Tamam abi.
Dur, harita nereden geçeceğim ama bana bakmak lazım.
Bekle biz nereye tutunacağız?
Abi yolu takip.
Enes bak şu bak.
<laughs> Abi öteki elle kutuyu tut.
Şu tekerleklere tutun Enes Enes. Şey.
Salak kutuyu tut kutuyu.
Ha tamam.
Ha tamam.
Ah tutamadım. Amına koyayım salak. Amına koyayım.
<laughs> Adam suya düştü.
Gerizekalı kutular bok oldu.
Sikerim bu kutuyu da at, at kutuyu da attım.
<laughs>
<laughs> Bütün kanıtları. Bütün kanıtları.
Enes bunu nasıl atıyoruz?
Şey Q E hani el kaldırıp elini öyle atıyorsun. Tüm kanıtları yok ettik tamam.